Evet, bugün bisikletimi yıkayacağız ve tem bakımını yapacağız. Arka bacaklarımda şey vardı. Şöyle söyleyeyim. Darbelerden önlemek için herkesin işine yarayacak bir şey. Et kalınlığı olan bir naylon. Bunu çift taraflı bantla şöyle tutturdum. Ve fön makinesi yardımıyla gerdire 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 arka bacaklarını sarmıştım. Bunu şimdi temizleyeceğim. Daha sonra yenisini, bunu artık da bayağı eskidi. Bayağı bir iş, iş yapıyor. Arka bacağım bayağı bir darbelerden korudu. Yani bakın şu çizikler var, görebiliyor musunuz? Hem de derin çizikler. Herkesin bisikleti kendine göre değerlidir. Ve e, bakmakta fayda var. Yani dikkat etmekte fayda var. Şöyle alt tarafına da şöyle bir koruma yapmıştım ben. Trek'teyim. Trek Göztepe'deyim. Trek mağazasındayım. Bisikleti ıslattım. Şimdi sabunla yıkayacağım. Sabun köpüklü süngerle güzelce yıkayacağız. Basınç suya gerek yok. Çünkü rulmanlara su gitmesini istemiyorum. Şu şekilde güzel bir temizleyelim. Herkesin bisikleti kendine göre güzeldir, değerlidir. O yüzden herkes dikkat etsin. Güzel güzel temizlesin bisikletine. Göbeklerim hop. Çok memnunum. Uzun süredir kullanıyorum. Bu şekilde temizleyin bisikletinizi. Rulmanlara su gelmemesine dikkat edin. O basınçlı su makineleri var. Onlarla yapmayın. Yapacaksanız da şuralara, özellikle şuralara, şu kısımlara, şu hareket eden kısımlara, şuralara, şu kısımlara su vurmayın. Dikkat edin. Arka şaksım X iki. Bunun eskiden coil kullanıyordum. Bunu ayarlayana kadar, kendi sistemime, kendi sürüş tarzıma ayarlayana kadar var ya, en az üç kere iniş yapmışımdır yani. Çok zorlandım. Ee, X iki kullanan çocuklar bana yazıyor. Abi diyor nasıl yaptın falan. İşte nasıl ayarladın? Ben hiç memnun değilim falan diyorlar. Gerçekten ayarlaması çok zor. Yani ben ayarlı, zor ayarladım. Şimdi bunu alacağız. Biraz daha sert. Ee, buraya. Ben çift yıkadım. Ups. Neyse şöyle biraz dökelim. Uzak duralım. Üstümüz beyaz. Tamam. Şu kısmı şöyle güzel temizleyelim.
Bu arada şeye dikkat edin. Bu kadar yağ sürdükten sonra rotora gelmesin. Frene falan basmayın. Tamam. Yıkama bu kadar basit. Cifle zincirimizi temizledik. Şimdi durulama zamanı. Şimdi bunun durulanmasını bekleyeceğiz. Sonra servis tarafına geçip gerekli yağlama işlemlerini yapacağız. Evet. Bisikletimizi standa yerleştirdik. Stand bu şekilde. Şimdi kurulayalım. Zaten durulanması için bayağı beklemiştik. Kurulama işlemi bitti. Bayağı hasar almış. Arka arttırıcı. Arkadaş işte downhill'in sıkıntısı bu ya. Bu kadar paralar harcıyoruz. Gel gör ki ormanda parçalıyoruz. Fren kolu aşağı kaymış. Hakkımızda olsun. Fren kollarını çok sıkmayın. Çünkü düşme esnasında bu şekilde hareket etsin. Yoksa fren kollarınızı yani şu şunları yamultabilirsiniz. Acı bir deneyimle öğrendim. Evet. Onları sonra birinci ayarlarım. Ben bunu, bu gidonu çok seviyorum. Ben yıllardır bu gidonu kullanıyorum. Alışığım. Bontrager'ın zincir yağı. Ups. Şimdi biraz da test değiştirelim. Disk yamulmuş. Sakin ol bebeğim. Testi gayet güzel çalışıyor. Tamam.
Gayet güzel. Rotorlar değişecek. Şu an elimde var. Shimano Türkiye yolladı bana. Onları takacağım. Yeni jant setini bekliyorum. Bontrager jant setim gelecek. Onu takacağım. D H otuz Line. Efsane bir jant seti. Tabi Hop dört göbekli. Sadece şurayı yağlamak istiyorum ben ya. Şu kısımları. Ben teknik işlerden çok anlamam. Servis işlerinde. Onu bilmesi gereken kişiler biliyor zaten. Yapması gereken kişiler yapıyor. Her işi burnumuzu sokmamamız lazım. Ben sadece temizlik yaptım. Şu arka bacaktaki jelatini falan kaldırdım. Daha yenisini, yenisini yapacağım çünkü. Evet arkadaşlar. Şimdi evdeyim. Bisikleti güzel temizledik. Şimdi e, eski haline, yani sökmeden önceki hale getir, geri getireceğim. Yani korumalar yapmıştım. Onları yenisini yapacağım. Bakın. Bisikletinizi çok zorlu parkurlarda sürüyorsanız ve bisikletinize zarar gelmesini, minimum zarar gelmesini istiyorsanız böyle bir masa örtüsü naylon deniyor bu ve en incesini alacaksınız. Şu iki milim. Bakın ben yanlışlıkla üç milimliğini aldım. Şöyle. Bunlar işine, bunlar olmaz. Bunlar dört milimlik, üç milimlik çok kalın. iki milimliğini alacaksınız. Ve e, bunları şeritler, ikişer parmak kalınlığında şeritler halinde kesip buraya dolayacağız. Şimdi ben bunu keseceğim. Kestikten sonra uygulamasını göstereceğim. Evet. Şimdi parçalarımızı kestik. bir, iki, üç bacağı da kaplayacağız. Şu zaten kendinden korumalı. Şu üç bacağı kaplayacağız. Bakın ben buraya bile şey yaptım. Çok kayaya oturduğumuz için burayı bile şunu da kapatmıştım. Yapmam, almam, yani elimizde bulunmamız gerekenler bu naylon. Bu şekilde keseceğiz naylonları. Masa örtüsü naylonu. iki milim kalınlıktaki olanları seçeceksiniz. Çünkü şekil vermesi daha kolay oluyor. Bir bu. üç parça. iki çift taraflı bant. Silikon bant. Ee, bunu Karaköy'den çok ucuza temin edebilirsiniz. Normalde bayağı pahalı bir ürün. Ee, şimdi biz bunu parça parça keseceğiz. Ondan dolayı biraz sökmesi takması zor oluyor. Çıkartması iki tarafından da. Bir cımbız bayağı kullanışlı, işe yarıyor. Tek başıma olduğum için. Bir de e, şekil ver, verirken gerdirerek şekil vereceğimiz için fön makinesi kullanacağız. Yani fön makinesi ısıtacağız, gerdireceğiz ve dolandıracağız. Bu şekilde bir rul, e, çevirmesi kolay olsun diye bir rulo haline getirelim. Yani işte her şeyin bir zorluğu var. Yani keşke yol bisikleti kullansak, yıkasak, çıksak, direkt asfaltta çıkıp süresek. Öyle olmuyor. Bu, bu ayna kol daha e, yeni alındı. Alınır alınmaz gördüğünüz gibi durumu, son durumu. Köşede çizik içerisinde. Bu şekilde rulo haline getirdik. Böyle. Şimdi e, çift taraflı bantı koyacağımız nokta çok önemli. Başlangıç noktası, start noktası yani çok önemli. Ben şöyle şu düşünüyorum. Ee, şunu şöyle tutayım.
Şuradan başlamayı düşünüyorum. Çünkü şurası çok oturan bir yer kayaya. Şu şekilde şuradan start vereceğim. Ve buradan birinci turu atacağım. Aynen. Bu şekilde start vereceğiz. Uygulamamız böyle başlayacak. Evet. Şimdi üst tarafı yaptım. Bayağı uğraştırdı beni. İki kere denedim yani. Daha önce yapmama rağmen yine de uğraştırdı. Şimdi çift taraflı bandımızı kesiyoruz. Bunu hazır olarak bekleteceğiz. Nerede biteceğini bilmediğimden dolayı şöyle dursun. Şimdi çift taraflı bandımızı yapıştırdık. Şimdi e, cımbızla ben öyle sökebiliyorum. Tırnağım yok. Ben tırnakla beceremiyorum pek. Ama bence en kolay yolu bu. Şimdi, şimdi uygulamayı göstereceğim size. Üst bacakta bayağı zorlandım yani. Öncelikle bunu yapıştırıyoruz. İlk startı bu şekilde veriyoruz. Görünmeyen yerlerde start verin. Ben şu an kadronun ters tutuyor gördüğünüz gibi. Altta kalacak şekilde yapıyorum. Şimdi ilk başta ısıtıyorum. Isındıktan sonra gerdiriyorsunuz. Çok gerdirmeyin. Start noktası biraz gerdirmenin anlamsız olur. Evet. Gördüğünüz gibi harika oldu. Şöyle kayaymışım yani ha. Ona rağmen. Gerdirdik. Tekrar fön makinesi. Bitiyor. Bir tur daha. Sonra evet. Ne kadar çok fön makinesi tutarsınız o kadar daha güzel olur. Bunu böyle adımlar, bu adımları izleyerek simetri şekilde yapmaya çalışın. Evet. Belki bu videoyu ilk izleyecekler. Niye bu kadar uğraşıyorsun diyecekler. Ya da öyle bir düşünceye kapılacaklar. Başka videolarım var. Uludağ videolarım var. Lütfen izlesinler. Neden bu kadar çok uğraştığımızı anlayacaklar. Bunu burada bitireceğiz. Sonra tam şu noktaya bunu koyuyoruz arkadaşlar. Çift taraflı bandımızı tam bu noktaya.
Cımbızımız nerede? Bu şekilde yaptık. Arta kalan kısmı da ister falçata ister ben falçata kullanacağım. Boyaya dikkat edin. Ama imkansız boyaya zarar gelmez çünkü altında naylon var. Kopmuyor, sinir oluyorum ya. Evet, koptu. Bu kadar. Alt bacağı da böyle kapladık. Bu kısma da yine çift taraflı bantla bantlayacağım. Çünkü en çok darbe alan noktalar burası. Kayalarda indiğimiz zaman ee, arka üçgen çok savrulan kısımdır. Ve sağa sola vuruyor. Kontrol edemiyorsunuz burayı. Zaten e, viraja göre salmanız lazım. E, virajın e, iniş, inişe mi bakacaksınız yoksa bisikleti vuracak mı vurmayacak mı ona mı bakacaksınız, onu düşünmüyorsunuz. Sadece inişe odaklanıyorsunuz. E, bisiklet savrulduğu zaman sağa sola vuruyor. O yüzden de şu kısma e, ben yine arta kalan parçalardan göstereyim hemen. Şöyle bir parça yapacağım. Şu kısmı. Böyle. Evet. Bunun sonuçlarını ben söktüm. İşte zaten bisiklet yıkarken göstermiştim size. Orada apaçık ortada birçok darbe almış, çizilmiş, etmiş. Bu çok önemli arkadaşlar. Neyse, diğer bacağı da kapladıktan sonra bu iş böylelikle bitmiş olacak. Kendinize çok iyi bakın. Bisikletinizi koruyun. Mal canın yongasıdır derler. Her ne kadar hasar alsa da gördüğünüz gibi sonuçta eğlenmemize bakalım. Taşırken özellikle çok işe yarıyor bunlar. Hani en azından taşırken çizilmesin ya. Bisikletleri yan yana koyuyoruz. Bunlardan böyle bayağı bir etkileniyoruz. Moralimizi bozuyor falan filan. Diğer videoda görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın. Bye.